Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle beraber Terrorbyte'yi inceleyeceğiz ve G T A beşteyiz arkadaşlar. Bugün Terrorbyte'yi inceleyeceğimiz için güzel bir üst aldım böyle. Tabi Terrorbyte bu araba değil. Şimdi çağıracağız onu da, bir düzlüğe gidelim şundan. Bu arada dostlar, videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Terrorbyte'de de böyle saldırma arabası, hani silahlı falan. Böyle saldırabiliyorsunuz. Bir dakika, yanlış yere geldik. Sesim artık iyi geliyor arkadaşlar. Mikrofon işinden çözdüğümüz için hemen M'ye basalım abi. Buradan Services. Terrorbyte'e bir dahakine de Avenger'ı inceleyeceğiz inşallah. Yatı inceledik mi bilmiyorum. Ha, yatı inceledik. Terrorbyte'e Request Terrorbyte diyoruz ve geldiği yere gideceğiz şimdi. Nereye gelirse bakalım. Hmm, gelebildi mi? Gelemedi. Evet, geldi. Hemen yol üstünde dostlar, hemen binelim ve gözükmüyor buradan, azıcık ileride. Evet, gidelim şimdi bakalım. Radyomuz kapalı kalsın. Terrorbyte manyak bir şey yani, öyle diyeyim. Görünce siz de zaten göreceksiniz. Daha da gördük. Evet, aracımız bu. Şöyle peş peşe çekelim bunları. Tamamdır. Evet arkadaşlar, araç bu. Manyak bir şey. <laughs> Buna da herhalde modifiye çakmamıştık. Bir modifiye ederiz bunu. Yani modifiye etmemiştik anlamında dedim. Şimdi modifiyeciler, bir de arkadaşlar bende sü-, böyle bir sorun var. Bunun çözümünü bileniniz varsa bir bana yardımcı olursa çok güzel olur. Haritada, e, şey gözükmüyor. Dur. Modifiyeciler gözükmüyor bakın. Tamirci olur, modifiyeci olur. Yani Los Santos Custom'lar bende gözükmüyor. Niye böyle bir şey var bunu bilmiyorum. Bakın yani gözükmüyor. Mesela şurada da baştan gidelim. Bir dakika. Dur. Bakın sağ, e, sağ kenarda yukarıdan aşağı geliyoruz abi. Bak Otoshop var. Bu mesela bu tamirci mi bunu bilmiyorum. Hatta buraya bir işaret koyalım. Ee, yani bakın iniyoruz abi aşağı, yok. Bak bak. Zaten burada yazılardan görüyorsunuz bakın. Bakın hiç yok yani, araba tamircisi yok. Neyse konumuz bu değil, anlamadım yani onu. Neyse şimdi işaret koyduk, oraya bir gidelim. iki mil diyor. Videoyu keserim büyük ihtimal. Evet dostlar, bayağı az kaldı. Şimdi geldik neredeyse. Bakalım yani çok merak ettim. Onu da bu videoda göreceğiz. Ee, nasıl diyeyim yani, modifiye edebiliyoruz mu edemiyoruz mu onu da göreceğiz. Yani inşallah ediliyordur çünkü buna iyi modifiye edileceğini ben düşünüyorum. Dayı dur şimdi dur. Polis ulaştırma. You can't enter the shop.
Ne diyor burada? Senin olmayan aracın diyor. Bu benim aracım. Ben bunu parayla satın aldım. Bakın arkadaşlar göstereyim, ben bunu parayla satın aldım abi. Nerede var stok. Gel özelleştir diyor bana, al bak. Ha benim. E benim kardeşim bu, niye böyle yapıyorsun? Ya ne o o ya, dur ya. Arkadaşlar biz bunu nasıl modifiye edeceğiz? Bak girilmiyor. Ya o zaman ben tanıtacağım. Şimdi tanıtmak için bunu bir yere götürelim. Böyle. Bu arada sesim inşallah iyi geliyordur. Mikrofonu azıcık uzak tuttum. Çünkü Valorant videosunda, eee, şey olmuş. Bayağı ağzım patlamış, böyle ses falan patlamış. Yani onun için kusura bakmayın. Yeni yeni alışıyoruz işte bu işlere. Aracımızı bir yerde tanıtalım o zaman. Hemen şuraya. Yani bunu modifiye ettirebilsek çok güzel olacaktı da. Hani modifiye dedim yani ne bileyim, e, işte E'ye basınca mayın bırakma gibi özellikler falan. Dışını bir gezelim. Dışı böyle bakın. Böyle güzel bir araba yani. Tabi camları zırhlı değil benim bildiğim kadarıyla, kırılıyor. O videonun ilk başında gösterdiğim Insurgent Pickup'ı da arkadaşlar sizlerle beraber deneyebiliriz. Şimdi girelim içine. Ha hatta dur, ilk şey yapıyorduk. Ben unuttum onu, dur. Hemen internetten nasıl modifiye ediliyor, nasıl yapılıyor onu gösterelim. Zaten baktık da Terrorbyte'e işte interior'u böyle ayarlayabiliyorsunuz. O böyle de iyiymiş lan. Aa bu daha iyi. E, ondan sonra böyle şeyler, desenler falan ekleyebiliyorsunuz. Biz en pahalısını eklemişiz tabi. Hadi bunu ekleyelim abi. Turret Station, bunlara niye basılmıyor? Evet bunlara basılmıyor ama böyle yani. altmış beş bin dolar. Bakın mesela böyle şeyler var arkadaşlar. Bende var mı bu bilmiyorum. Var mı lan? Bir deneyelim. Bunu, bunu bir deneyelim. Bakın şu, şunu bir denememiz lazım. Ya büyük ihtimal olmuyor da o görevli falan açılıyor büyük ihtimalle, bakalım. Ne oldu? Niye dışarı attın kardeşim? Giremiyor mu? Niye binemiyoruz arkadaşlar? Benimkinin bu arada büyük ihtimal arkası açılıyor ha.
Nasıl ya? Heh. Girelim bir deneyelim bakalım. Evet, içi de böyle dostlar, dediğim gibi. Burası exit büyük ihtimal. Çıkış aynen. Dur geri gel. Burada ekranımız var. İşte burada silahlara weapon workshop var. Mesela deneyelim. Full diyor mesela. Böyle silahları yapabiliyorsunuz. Dur bir dakika, niye çıktık mesela? Mesela şunu yapalım bakın. Bunu direkt fullleyemiyor muyduk ya, öyle bir şey. Ha, full ammo, tamam. İşte böyle şeyler ekleyebiliyorsunuz. Yani burada silahlarınızı özelleştirebiliyorsunuz. Bu arada benim haritamda arkadaşlar silahçı da gözükmüyor. Şu an gözükmez. Yani normalde silahçı da gözükmüyor. Yani benim harita bilmiyorum, bayağı dandikleşmiş. Bu ha, bu o değil. E S C. Nasıl çıkacağız? Ha, R'ymiş exit. Evet, buradan kalkalım dostlar ve şuraya bakalım da. Ya nasıl çıkacağız ya? Ha, E'ye mi basıyormuşuz? Ben göremedim orayı da. Evet, şimdi şuraya da bir bakalım. Bu arada ben ilk defa öyle gördüm. Ee, öyle silah roket yerinin açıldığını falan ama o büyük ihtimal görevle. Bakayım. Aynen, orası görevli abi. Ha yok, açıldı mı? Sen ciddi misin? Dur bakayım. Şu an arkadaşlar çözmeye çalışıyorum da açılmadı. Orası açılmadı. Ama böyle roket gönderebiliyorsun da bunun menzili kısa mesela. Aşağı gelmiyor. Bu iş kötü. Yani şöyle gönderiyorsunuz. Mesela bir yerlere patlatabilir. Mesela siz arabayı içeriden sürersiniz. Arkadaşınız burada bir yerlere bombalayabilir. Şimdi kalkalım abi. Azıcık daha gezelim. Mesela burası da exit büyük ihtimal. Ha, direkt kabinine geçebiliyorsunuz mesela. Burada bir şey yok. İşte buradası gezmiştik, bakmıştık. Burası da çıkış büyük ihtimal. Ee, oh, maşallah her yerden çıkış var. Burada üstümüzü değiştirebiliyoruz. Ama niye değiştiremedik? Evet, de burada üstümüzü değiştirebiliyoruz ve burada da hemen C E O olarak giriş yapalım. Şuraya Secure Serve. Dur. Aynen C E O olduk. Mesela buradan da görevlere mi bakabiliyorduk herhalde? Evet, mesela burada görevlere bakabiliyorsunuz. Hatta alalım mı görev? Bassam alır mı? Ha bak mesela burada görev alabiliyor mesela. Bir ara bu görevde işini de yaparız arkadaşlar ama tabii tek başıma değil, yani tek başıma da yapalım ama ne çıkacağını bilmediğim için buna ayrı bir özel video çekeriz ve Onur'u falan çağırırım, öyle çekeriz büyük ihtimal. Onun dışında Terrorbyte'imiz böyle. Ee, bu kısa bir video oldu herhalde, bir dakikasına bakayım şunu.
Yani aynen arkadaşlar, bu videomuz kısa olmuş. Şimdi bir de dışına çıkalım buranın. Zaten sürüşünü falan gördünüz. Böyle bir Terrorbyte'e buradan giriliyor mu? Yok. Sadece çıkış yapılıyor. Böyle bir Terrorbyte'imiz. <clears throat> Ya bunu modifiye edebilseydik iyi olacaktı da. Şey yapsak, ee, nasıl diyeyim? Vehicles'tan. Yok bu değil. Servis miydi o? Servisten Mobile Operations'ı çağıramıyoruz. Çağırsaydık belki içine girmez ki bu, o dorsaya girmez. Ee, o zaman nerede bunu modifiye edebiliriz ki ya? O modifiyecileri de tam bilemiyorum arkadaşlar yani. İşin kötü yanı da bu. Şunlar nerede oluyordu ki ya? Hmm. Yani modifiyecileri de bilemiyoruz. Burası nereymiş? Onay Hall Warehouse. Ha, ofiste, ofise götürebilsek aslında arkadaşlar, benim ofisin orada modifiye edebiliriz bu arabayı. Bir götürelim. Hemen hızlı hızlı. Ya hızlı dediğimde bu araba en fazla seksen kilometreye çıkıyor. Yani göstergede gösterdi diyor. Daha yükseğe çıkmıyor. Keşke çıksa. Ve araba sallanıyor şu an hızlı giderken. Bayağı titriyor. Hop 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 hop. Polis karakolu vardı orada bir yerde. Aynen şurada. Bir oraya da bakalım. Ve arkadaşlar benim üstümü görünce polisler bana hep bulaşıyorlar. Bak bir yere çarpmayayım dedim de ne yaptık ne yaptık. Bir dakika. Monitöre bir şeyler oldu. Evet şimdi düzeldi. Bakın mesela ineceğim, polis gelecek. Bak. Gelmedi. Buraya giriliyor mu? Girilmiyor büyük ihtimal. Aynen girilmiyor ama beni böyle polisler gördü mü şu üstte, şu askeri üstte bana geliyorlardı saldırmaya falan, yani saldırmaya dedim, aynen saldırıyorlardı işte. Şu an saldırmadılar. Allah Allah. İlginç. Neyse biz hemen gidelim abi. Ya inşallah modifiye ediyordur gerçekten. Çünkü yani fena şeyler eklendiğini ben düşünüyorum. Ben Bunker'da da bayağı görev açıyorum yani görev yapıyoruz arkadaşlar. Bir de ekstradan bu şeyler var. Onları size göstermedim büyük ihtimal. Dayı geç. Dayı dayı. Ha, büyük ihtimal göstermedim. Ekstra şeyler de var işte. Mesela para veriyorsunuz, bir özelliği açıyorsunuz. Mesela şu lastikli tank var, A P C diye bilenler bilir. Ben o A P C'nin üstüne roket ekledim. Mesela böyle peş peşe roket atıyor. Onu görevle açtım mesela. İşte e, ya kaç lira vermiş? yüz seksen bin dolar mı? yüz, yani yüz seksen bin dolara açtırmıştım. Böyle büyük meblağları aç, açtırabiliyorsunuz. Şimdi bu buraya girecek mi? Asıl mesele o.
Sığdı. Girmiyor abi, girmiyor. Ne yapacağız biz bunu ya? Atsan atılmaz, satsan satılmaz bu, cidden diyorum. Ne yapacağım ben bunu? Nerede modifiye edeceğiz? Bunu arkadaşlar benim YouTube'dan araştırmam lazım. Oh, ofisin lambalarını da döktük. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hiçbir yere girmiyor, gördünüz. Dayı sen çekil oradan. Ya çekil dedim ya. Çekil dedim işte ya. Şöyle niye buraya çektik ki? Dur şöyle bir kapak fotoğrafı da alalım ben. Şuraya çekelim. Dayıcım çekilir misin? Daha dur benim ofisin oraya girelim ya. Şöyle gel abi. Tamamdır. Şöyle bir ekran görüntüsü alırız arkadaşlar. Hemen bitiririz. Evet. Bir dakika, hatta elimize de silah alalım. Geri gel azıcık. Evet, şöyle bir ekran görüntüsü aldık. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.